Görenler inanamadı. Trump, İran açıklamalarını Juventus takımı ile birlikteyken yaptı. Trump'ın Juventus'la Oval Ofis'teki buluşmasında kadın futboluna dair sorusu sosyal medyada gündem oldu. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump, Dünya Kulüpler Kupası için Amerika'da bulunan İtalyan devi Juventus'u Beyaz Saray'da ağırladı. Oval Ofis'te gerçekleşen bu sürpriz kabul, sadece diplomatik değil, sosyal medyada da geniş yankı buldu. Trump'tan kadın futboluna ilişkin dikkat çeken sözler. İsrail-İran gerilimi hakkında değerlendirmelerde bulunan Trump, takım yöneticilerine yönelttiği beklenmedik sorularla dikkatleri üzerine çekti. İtalyan kulübünün yöneticisine dönen Trump, "Sizin takıma kadın girebilir mi?" şeklinde sorunca ortamda kısa süreli bir şaşkınlık yaşandı. Juventus yetkilisi, "Çok iyi bir kadın takımımız var." yanıtını verdi. Bunun üzerine Trump, "Ama kadınlar, kadınlarla oynamalı, değil mi?" diyerek sözlerini sürdürdü. Bu diyalog sosyal medyada kısa sürede gündem olurken, kullanıcılar Trump'ın espri yapmadığını, gerçekten bilgi eksikliği yaşadığını öne sürdü. Yorumların çoğu eleştirel tonda olurken, bazı kesimler Trump'ın geleneksel değerlere vurgu yaptığını savundu.